Evet arkadaşlar. O kadar açlar ki bildiğiniz gibi değiller. Merhabalar bu arada. Ah çocuklar ya. Böyle her, her gün geliyorlar. İstiyorlar böyle. Biz de veriyoruz. Çocuklarımızı doyuruyoruz işte. Gel bakalım, gel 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 şarı gel. Gel gel. Niye korkuyorsun? Hadi git ye. Yemeğini ye hadi. Böyle sevdiriyor kendini he. <laughs> Böyle sevdiriyorlar kendilerini. Canlarım ya. Efendim canım. Ha. İnsan böyle üzülüyor arkadaşlar ya. Ya düşünsenize. Yani üzülüyorum böyle. Çok aç geliyorlar. Aşırı aç geliyorlar. Öyle yani. Ay canlarım ya. İzlemek de güzel oluyor arkadaşlar. Uzun zamandan sonra böyle bir video çekelim dedik. Yiyin bakayım, yiyin çocuklarım benim. Oy oy. Ya işte masum melekler arkadaşlar. Ha, bir tane daha geldi. Görüyorsunuz. O kadar çok var ki. Hepsi de aç böyle. Elimizden geldiği kadar doyurmaya çalışıyoruz çocukları. Ne bakıyorsun sen? <laughs> Sen ne bakıyorsun?